Merhaba arkadaşlar. İyi pazarlar. Bir eğitim videosuyla yine birlikteyiz. Model şirketimiz DOĞAN Holding. Evet arkadaşlar. <clears throat> İşletmenin öncelikle borçlarına bir bakalım. Kısa vadeli borçlar %25'lerden %23'lere gerilemiş. Uzun vadeli borçlar da %7'lerden %9'lara artış gösterirken net borçlar %3'ten %5,5'a artmış. Öz varlıklar stabil. Çok küçük bir oynama var. Evet, sermayesine baktığımızda sermayesi %23,5'tan %19'lara gerilerken karı %5,5'lardan %10'lara hızlı bir artış göstermiş ama öz sermaye karlılığı %5,28'den 16,75'e çok hızlı bir büyüme göstermiş. Evet, kar zarar tablosuna baktığımızda, tam gelir tablosunu şöyle açıp baktığımızda satılan malın maliyeti %91,5'tan %88'e düşerken faaliyet giderleri tamamen eksi hanelere inmiş. Neredeyse yok denilecek kadar, hatta yok da denilebilir faaliyet giderleri. Finansman giderleri %4'ten %3,5'a gerilemiş ama buna mukabil esas faaliyet karı yani operasyonel karı %7'den %15'e çok hızlı bir artış sağlamış. Dönem karı ise %4'ten %18,5'lara yine çok hızlı bir büyüme göstermiş. Faiz amortisman vergi öncesi karı da %11,5'tan %30'lara çok hızlı bir artış sağlamış. Evet, yıllık bazda böyle. Çeyreksel bazda evet, satılan malın maliyeti %91,3'ten %88'e gerilemiş. Faaliyet giderleri yok. Finansman giderleri %2,8'den %2,5'a gerilerken esas faaliyet karı yani operasyonel karı %3'lerden %17'lere hızlı bir artış sağlamış. Dönem karı çok hızlı %27'lere, yani daha öncelerde dönem karı bir önceki dönemde çeyrekte yok sayılır miktarda ama son çeyrekte %27 çok büyük bir yükseliş göstermiş.
Peki, nakit akım tablosu ne der bir görelim. Evet, nakit akım tablosu da fena sayılmaz ama burada tek olumsuz şirketin dönem karı 1.412 milyon bilançoda yer alırken nakde dönüştürülen dönem karı sadece 663 milyonda milyarda kalmış. Bu da %53'lük bir azalışa sebebiyet vermiş. Olumsuz olarak karşımıza çıkan. Arkadaşlar bir de bu oranın %100'den küçük olması beklenir. Çünkü yani bu gibi durumlarda işletmelerin nakit kaynağı oluşturmalarına karşın amortisman karşılığı ayırmamış olabilir. Bir bakalım. Bunun amortisman karşılığına bir bakmamız gerekiyor şimdi burada arkadaşlar. Şimdi şurada daha kısa bir görelim. Amortisman karşılığı da ayırmış. Amortisman karşılığı da bir sıkıntı yok. Arkadaşlar yüksek gelir tahakkuk ve reskontları ile dönem karını yüksek göstermiş olabilir mi? Bunu uzun uzun incelemek lazım. Bunu şimdi burada bunu incelemeye kalkarsak tek tek bir saate aşkın bir video yayını olur. Fon kaynak kullanımına bakmıştık. Evet, göstergelerine bakalım arkadaşlar. Cari oranı 2.47'den 2.63'e, likidite oranı 2.23'ten 2.41'e gayet olumlu. Faiz ödeme gücü %2.36'dan %7.41'e artmış. Bu da son derece olumlu olarak karşımıza çıkmakta.
Büyümesine bakalım arkadaşlar ama evet, büyümede bir olumsuzluk var. Reel satışları %40.70 azalış göstermiş. Peki, bu finansal veriler doğrultusunda hissenin diğer göstergelerine ve fiyatlandırılmasına bakalım. DuPont analizine baktığımızda aktif karlılığı %3,5'lardan %11'lere hızlı bir artış sağlamış. Öz kaynak karlılığı da %5.28'den %16.75'e hızlı yine bir artış, ivme kazanmış, son derece olumlu. Operasyonel performansa baktığımızda bakın arkadaşlar, brüt kar marjı %36, faaliyet kar marjı %104, FAVÖK marjı çeyreksel bazda %150, yıllık bazda %128,5 artış sağlarken efektif vergi oranı %2.2 azalış göstermiş. Yani işletmenin vergi borcu da yok. Vergi borçlarını da temizlemiş. Operasyonel karın satışlara oranı ise %104 artış sağlamış. Son derece olumlu, pozitif yönde bir bilanço ve gelir tablosu sergilemiş. Sermaye getirisi %17.80'den %23.64'lere hızlı bir, orta artış demek daha doğru, bir artış sağlamış. Öz kaynak maliyeti 9.60'dan 13.5'lara çıkmış. Doğal, normal. Gerekçeli fiyat kazanç oranına baktığımızda mevcut fiyat kazanç oranlarının her iki dönemde de bize küçük olduğunu, düşük olduğunu haberdar ediyor. Temettü ödemesi bir önceki dönem %58'miş, 6.98 7'lere düşmüş ama dağıtılmamış karlar 188 milyardan 1 milyon 324 milyara bir artış sağlamış. Gelelim hissenin fiyatına arkadaşlar. Öz kaynak verimliliği %158 artarken hissenin fiyatı %47 bir artış sağlamış. Yani oldukça öz kaynak verimliliğine göre hissenin fiyatı son derece yavaş kalmış öz kaynak verimliliğinin hızına. Evet.
Fiyat kazanç oranı %54 bir azalış göstermiş. Bakın bir önceki dönemde fiyat 1.75 iken fiyat kazanç oranı 10.19'lardaymış. Ama olması gereken fiyatı 2.86 olması gerekirken ederinin altında 1.75'ten fiyatlanıyormuş. Bugün ise cari dönemde bu finansal veriler doğrultusunda 9 lira olması gerekirken hisse ederinin altında 2.57'den son cuma günü kapanışında fiyatlanmış. Evet arkadaşlar, sadece bilançoların olumlu ya da olumsuz, işte şirketin kar ya da zarar getirmesiyle değerlendirme yapılmamalıdır. Tamam, şirket zarar getirdi, satalım. Peki bunun ederi ne? Yani kaça satalım? Her şeyin madem bir fiyatı var. Yani bilanço iyi gelmiş, aman işte şu kadar kar getirmiş. Tamam, hadi yatırım yapalım, bu şirket karlı şirket. Kaçtan alacağız? Yani borsada bir fiyatı var. Şimdi bu borsada işlem gördüğü fiyatı ederinde bir fiyat mı? Ederinin altında bir fiyat mı? Yoksa ederinin çok üzerinde bir fiyat mı? Yani bu hisseyi alırken olması gereken fiyatıyla fiyatlandığı cari fiyatında arasında mukayese yapmak gerekli. Yoksa kar getirdi alalım. Tamam ama karı ya önceden satın aldıysa hisse. Yani şimdi şöyle söyleyeyim mesela diyelim ki sigara içiyorsunuz. İçtiğiniz sigara tekel bayinde 15 lira. Borsada 30 lira. Niye? Sigaraya zam gelecek diye, işte sigaradan kar yüksek olacak diye ederin üzerine çıkmış. Şimdi gider sigarayı 30 liradan borsadan mı alırsınız? Yoksa gider 15 liraya tekel bayinden mi alırsınız? Ya da tersini düşünelim. Tekel bayinde sigara 15 lira ama borsada 3 liradan işlem görüyor, fiyatlanıyor. Şimdi 3 liradan içtiğiniz sigarayı gidip borsadan mı alırsınız? Hani ben örnek veriyorum, sigaranın fiyatıyla başka bir şey de olabilir. Yoksa gider 15 liraya tekel bayinden mi alırsınız? Bu sefer gider 3 liradan borsadan alırsınız, değil mi? Bunun gibi yani hissenin değerini, ederini Hesaplayamak ve ona göre yatırım yapmak borsada önemli kurallardan, para kazanmanın önemli kurallarından bir tanesi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuna geldik videonun. Bir başka eğitim videosunda yeniden birlikte olmak üzere sağlıklı ve mutlu pazarlar diliyorum.